Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Son aylarda, son yıllarda belki daha çok böyle normal girdiğimiz süpermarketlerden tutun da yaptığımız toplantılardan, gittiğimiz toplantılardaki karşılamalarda dikkatimi çeken bir şeyden size bahsetmek istiyorum. Bunlara ben böyle klasik daha böyle kurumsal filtreler diyorum. Kurumsal filtrelerimizi son yıllarda çalıştıramaz olduk sanki. Bunun birçok alt nedeni var illaki. Ama kurumsal itibar için üzerine çok büyük anlam atfettiğimiz, markaların üzerine çalıştığı kendi kurumsal itibarları için çok önemli bir detay bu. Belki insan kaynakları tarafına biraz da giriyor. Çok basit bir şey anlatmak gerekirse hepimizin denk geldiği bir şey vardır. İşte bir süpermarkete gireriz. İşte discount'tan tutun da büyük marketlere kadar fark etmez. İşte kasiyerlerin orada birbirleriyle konuşmalarına şahit oluruz. İşte izne çıkamamışlardır, işte oradaki yöneticisiyle kavga etmiştir ya da farklı bir sıkıntısı vardır ama çok böyle dip bir sıkıntısından bahseder. Kendi aralarında böyle aslında kurumsallığın dışında konuşmalar geçer ya da bir perakende mağazasına gireriz. Bir giyim mağazası olabilir. Orada işte alamadığı primden, çıkamadığı ara moladan, kendi aralarındaki atışmalardan şeylere çok fazla şahit oluruz. Bunu bir tarafıyla belki ya çok insani, ne var bunda dediğimiz olabiliyor ama diğer taraftan da orada üçüncü müşteriler var, yabancılar var. Onların yanında markanın, şirketin, kurumun insan kaynakları özelindeki hataları, zafiyetleri, doğrularını, yanlışlarını çok atfetmenin, anlatmanın çok doğru olmadığını düşünüyorum ben. Bu konuda bilmiyorum siz neler düşünüyorsunuz? Bu yayınları devam etmeyi düşündüğüm için bana yapacağınız yorumlar, şeyler kıymetli bu anlamda. Ama kurumsal itibar için insan kaynaklarının bu anlamda doğru yönetilmesi ve o rastlanılan sıkıntıların sanki bir ailenin içindeki süreç gibi direkt olarak böyle bir yabancıya anlatılması ya da bir yabancı tarafından duyulmamasının önemi çok bence kıymetli. Ama tabii bu oradaki çalışan arkadaşlarımızın, personelin ezilmesi ya da böyle bu süreçlerin, sıkıntıların işte kol kırılır, yen içinde kalır durumlarının olmasını da gerektirmez. Mutlaka halledilmesi gerekir. Ama bunu bir ailenin içerisinde geçen olaylar gibi dışarıda paylaşmamak çok önemli. Zaman zaman bir toplantıya gidiyoruz. Bizi karşılamada, deskte bizi karşılayan insanların hali, tavrı insanı çok sinir edebiliyor. Halbuki biz tamamen dışarıdan gelen insanlarız. Tanımıyoruz, etmiyoruz, bilmiyoruz. Tüm bunları düşününce bunları tabii dediğim gibi birçok alt nedeni var. İşte ekonomik gerekçeler var. Orada içerideki belki mobbinge uğrayabiliyor oradaki çalışan arkadaş. Belki işte maaşıyla ilgili belki ya da ekstra favorları ile ilgili, primiyle ilgili yeterli ilgiyi göremiyor ya da emeğiyle ilgili süreci göremiyor. Bunların hepsi eyvallah. Burada sadece bir tarafa değil kastım. Tüm süreci büyük tarafta, büyük resme bakıp markaların artık oradaki insan kaynakları sürecinde işte uçtan uca planlamaları yaparken Doğru imajı çizmeleri de önemli. Yoksa sadece aynı işte yaka kartları, aynı bilmem kartvizitler, yok efendim mağazalarda kullanacak aynı kıyafetlerle bu işler olmuyor. Ve bunu artık sadece küçük marketlerde de ya da küçük şeylerde de görmüyoruz. Koca koca zincir mağazalar, zincir marketler, zincir ya da büyük holdinglerin böyle girişlerinde şeylerinde de maalesef rastlıyoruz. Bu kurumsal itibar dediğimiz sürecin içerisinde artık çok önemli bir yer tutmuş durumda. İnsan kaynaklarının bu kadar fazla konuşulduğu bir dönemde önemli olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Hoşça kalın.